Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle çalışma alışkanlıkları üzerine konuşacağız. Çünkü Y K S'ye hazırlandığını söyleyen ancak derse bir türlü adapte olamayan bütün öğrencilerin neredeyse ortak bahanesi: hocam benim ders çalışma alışkanlığım yok. Bunu yıllardır yapmadığım için bugünden sonra da bu konuda bir şey değiştiremem. Şu anda saatlerce ders çalışan diğer rakiplerim aslında hiç insani dürtüleri olmayan, adeta bu dünyaya bir robot olarak gelmiş ve ders çalışmaya programlanmış insanlar gibi kafalarında kurdukları düşüncelerle artık kendi bahanelerini besler durumda oluyorlar. Bu konuyu daha iyi açıklamadan önce kendimden bahsetmem muhtemelen daha yararlı olacaktır. Yıllarca gemi kaptanlığı yaptıktan sonra ikinci üniversitemi okumak için hazırlandığım Y K S sınavında bu kararı aldığımda önümde sadece altı ay vardı. Ve altı aylık yapmış olduğum çalışma beni Türkiye üç yüz seksencisi yaptı Y K S iki bin yirmi birde. Ki konuya hakimsen o seneki soruların ne kadar zor olduğunu, ne kadar aykırı olduğunu da duymuşsundur ya da biliyorsundur. Bu kadar kısa bir zamanda o kadar zor soruları yapabilecek seviyeye nasıl geldin? Genelde bununla ilgili, yani o seneki sınavla ilgili ekstra bir şaşkınlık oluyor beni dinleyen insanlarda. Şunu kestirmek zor değil, aradan o kadar yıllar geçtikten sonra dersin başına tekrar oturuyorsanız ve sadece altı ayda bunu başarıyorsanız demek ki orada çok sıkı bir çalışma var. Buranın detaylarına geleceğiz ama öncesinde benim çalışma alışkanlığım neydi? Birazcık bunlara da bakalım istiyorum. Buraya geçmeden önce sizlere güzel de bir çekiliş haberim var. Önceki videoda tamamen şahsi fikirlerimle bir kitap tavsiyesinde bulunmuştum ve en sevdiğim yayın olarak Ulti Yayınlarından bahsetmiştim. Sonrasında kendileri bana ulaştılar ve teşekkür ettiler. Aynı zamanda biraz konuştuk, muhabbet ettik. Kitapların hazırlanma sürecinde nasıl bir kadroyla çalıştıklarını, ne gibi işlemlerden geçtiğini ve nasıl titizlikle bu işin yapıldığını detaylıca anlattılar. Birçok noktada beni şaşırttı diyebilirim. Yani kalite çok da tesadüf olmuyormuş. Bunu gözlemlemiş oldum. Ve teşekkür ederken sizin için yapabileceğimiz bir şey var mı diye sordular. Dedim ki şahsi olarak yok ama izleyenlerime en azından kitaplarınızdan hediye edebiliriz gibi bir talebim oldu. Bu videoya yorum yapan beş arkadaşa Ulti Yayınlarından istedikleri soru bankasını ya da kaynağı ücretsiz olarak göndereceğiz. Ama ne olur katıldım, katılıyorum gibi şeyler yazmayın. Onları yasaklı kelime olarak bile belirtebilirim belki çekiliş esnasında. Çünkü o yorumlar beni çok sıkıyor. Bunun sebebi de sizlerden gelen yorumların benim için çok değerli olması. Birçok yorumu okuduğumda çok mutlu oluyorum. Ama bütün yorumlar böyle katıldım, katılıyorum, çekilişe katıldım, çekilişe katılıyorum şeklinde olduğu zaman benim içim sıkılıyor. Hedeflerinizi yazabilirsiniz, fikir önerilerinizi yazabilirsiniz, sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz ya da güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Fark etmez, yorum yapan herkesi bu çekilişe dahil edeceğim. Tabii yorum yaptıktan sonra katılımınızın geçerli olması için de kanala abone olmanız ve videoya like atmanız önemli. Şimdi hocam gelelim konumuza. Benim gözlemlediğim temel bir şey var. Doğrusu yanlışı tartışılır ama bu gözlemlerime dayanan kesin yargılarımdan bir tanesi diyebilirim. İnsanlar genellikle bilmediği bir konuda karşısında bilgili bir adam olduğu takdirde onu sanki doğuştan ve ezelden biliyormuş gibi bir hissiyata kapılıyor. Ki bu bende de oluyor zaman zaman. Yani ticaret hukuku dersine giriyorum. Ya hoca o kadar rahat anlatıyor ve o kadar teknik bilgileri hiç takılmadan sıralıyor ki. Yani diyorsun ki sanki bu bununla doğmuş, böyle gelmiş dünyaya. Ya da Allah ona öyle bir beyin vermiş ki bir kere dinlemiş, anlamış, sayfalarca kitabı önüne yığmış ama hiç takılmadan sayfaları hızlı bir şekilde çevirerek tüm gerekli şeyleri öğrenmiş, mantalitesinde bunların hepsi yer etmiş ve çok da sanki efor sarf etmeden ya da efor sarf ettiyse bile ayağı takılmadan bu bütün bilgileri kendisine katmış. O gerekli olan her şeye bu şekilde sahip olmuş. Karşıdaki kişiyi bu şekilde kodladığınız zaman da kendinizi yetersiz görmeye başlıyorsunuz. Birincisi bunu yapmayın hocam. Ben hala <laughs> yapıyorum ve kendimi bu konuda uyarıyorum. Yani sen onun kadar bilgili olmayabilirsin ama bu konuya dair daha onun kadar emek vermedin, onun kadar mesai harcamadın, onun kadar çabalamadın henüz. Şartlar eşit olduğunda rahatlıkla onun seviyesine ulaşabilirsin ya da ondan daha iyisini de gerçekleştirebilirsin. İnsanın kendisine bu gözle bakması lazım. Birinci olarak kriterlerden bir tanesi bu. Ama bu farklı bir konunun başlığıydı. Araya çekiliş haberi girince konuya yanlış yerden başladım. Neyse, o da sonraki videolarda daha detaylı açacağımız bir konu olacak. Çalışma alışkanlığı özeline dönecek olursak, insanlarda şöyle bir algı var. Hocam sen bunu senelerdir yapmıyorsan bundan sonrasında da bunu yapabilme ihtimalin yok. Ya da benim için en azından benim özelimde bu durum böyle geçerli. Bu kervan böyle geldi böyle gider. Yani bu benim değiştirebileceğim bir şey değil gibi bir bakış açısı var. E altı ayda sen insanların aklına hayaline getiremeyeceği bir başarı elde etmişsin ve bunu liseden mezun olduktan on iki sene sonra yapmışsın. O zaman senin eskiden de olsa muazzam bir çalışma alışkanlığın vardı diyor olabilirsin. Ki böyle bir şeye sahip olsam da, yani ilk üniversiteden arkadaşlarımla konuştuğumda hepsi diyor ki ben asla bir sayfa bile açmazdım o kitaptan. Bir test dahi çözmezdim. Bazı şeyler imkanlarınız arttıkça çok daha zor gelir aslında. Çünkü iyi bir üniversite kazanmak aslında senin için bir gereksinim. Benim için tamamen keyfe keder yapılmış bir şeydi. O yüzden ben on iki sene ders çalışmamış bir süreç geçirdikten sonra o derse direkt adapte olabildiysem, senin ama benim alışkanlığım yok deme gibi bir lüksün yok. Önce bunda anlaşalım. Çünkü hiç yoksa bile ne kadardır yok diye bakmak lazım olaya. Senin çalışma alışkanlığım yok dediğin süreç beş sene ise bu benim için on beş seneydi, öyle düşünebilirsin. Çünkü lise zamanlarımda da, yani o ilk üniversitemi kazandığım zamanda da benim çalışma alışkanlığım yoktu. Ha, kafama bir şeyler dank etti ki benim zamanımda bana böyle anlatan insanlar yoktu. Bir dersi öğrenmek istediğim zaman direkt olarak onun konu anlatımına, soru çözümlerine birçok farklı metotla ulaşabileceğim materyaller yoktu henüz. Ama ona rağmen lisenin son zamanında, son zaman dediğim on ikinci sınıfın başı falan değil, bayağı sınava son iki ay kala yine çalışma alışkanlığım yokken bir dank etti bir şeyler beynime.
Ve o an itibariyle yine bu altı ayda yapmış olduğum çalışmadaki gibi dinlenmeyi, molayı, gezmeyi, eğlenmeyi düşünmeden ders çalışmaya adapte ettim kendimi. Yani burada kaçabileceğim bütün bahanelerden seni arındırmak istiyorum. İşte abi senin çalışma alışkanlığın yoktu ama bunu yirmi dokuz yaşında yapmışsın, artık yetişkin bir bireysin ve daha mantıklı düşünebiliyorsun diyorsan ben bunu senin yaşındayken, on yedi on sekiz yaşındayken de yaptım. Bu birincisi. İkincisi, bunu yirmi dokuz yaşında lisans mezunu, iş garantisi olan ve ortalamaya göre çok ciddi manada yüksek sayılabilecek maaşlarla o işi yapan birine göre senin artık ben çalışamıyorum deme lüksün yok. Ya da çalışmama lüksün yok. İkincisi, lise hayatında da bir insan ne kadar çalışmayabiliyorsa ben o kadar çalışmıyordum. O B P notum yetmiş dört mesela. İlk dört yüzün içinde kaç kişi daha vardır bilmiyorum. yetmiş beşin altında O B P'ye sahip olan. Ama rakiplerime göre avantajım şuydu. Ders çalışmaya başlamayı hiçbir zaman bir süreç olarak görmedim. Çünkü bunun anlamsız olduğunu biliyordum. Çocukken <laughs> inandığım saçma sapan bir hikaye vardı. Adamın bir tanesi askere gitmiş. E hocam askerden gelirken yüz seksen tane şınav çekiyormuş. E nasıl yapmış bunu? İlk gün bir şınav çekmiş. İkinci gün iki şınav çekmiş. Üçüncü gün üç şınav çekmiş. E işte askerlik yüz seksen gün olunca her gün bunu yapa yapa rahat bir şekilde yüz seksene ulaşmış falan. Şimdi buna çocukken inanmıştım ama bunun ne kadar saçma olduğunu şu anda hem sen hem ben görebiliyor olmamız lazım. Ancak ne yazık ki çalışma saatleri noktasında da bunu yapmaya çalışanlarınız ve size çözümü bunun getireceğini düşünenleriniz var. Velev ki çalışamıyorum diye diye ilerlediniz ve bir şekilde kaydırma yaptınız, cevaplarınız doğruya denk geldi. İşte tıp fakültesi kazandınız, mühendislik kazandınız, eczacılık kazandınız, bir şey adını sen koy, ne olduğu önemli değil. Hedefin neyse şu anda anlatacağım hayali onunla birlikte kur. Sen bu lisans derslerini alırken zannediyor musun ki oradaki profesörler, doçentler, öğretim görevlileri senin çalışma alışkanlığı kazanmanı bekleyecekler? Tıp fakültesine girersin hocam, anatomi diye bir derse başlarsın. Kafanı kaldıramazsın o kitaptan. Kimse de demez ki Ayşe'nin, Fatma'nın, Ahmet'in çalışma alışkanlığı yok. Biz işte bu hafta sadece baş parmaktaki kemikleri öğretelim. Sonra işaret parmağına geçeriz. Öyle öyle yavaş yavaş hiç yormayalım çocukları. Bunların çalışma alışkanlığı yok mu diyecekler zannediyorsun. Yani bu bahanenin doğru olmadığına eminim. Ama ben yanlış düşünüyorsam bile senin bu bahanen aynı zamanda şu kapıya çıkıyor. Senin hedeflediğin şey zaten imkansız. Bu hedefini gerçekleştirdiğin durumda bile imkansız. Eğer çalışma alışkanlığı uzun vadede oturtulması gereken ve bir anda çalışmaya başlamak imkansızsa eğer. Benim bu zamana kadar gözlemlediğim keskin dönüşümler bir anda olur hocam. Etrafınızda varsa sigarayı uzun yıllar kullanmış ve bırakmış biri, bir sorun mesela bunu nasıl gerçekleştirmiş. Ama bununla ilgili bir araştırma yazısı okumuştum ve bunu gerçekleştirenlerin yaklaşık yüzde doksanı Bunu bir anda yapan insanlar. Fakat bir de şöyle bir güruh var işte. Ben bir paket içiyorum, on beşe düşüreyim, on dörde düşüreyim, on üçe düşüreyim, böyle böyle gitsin, yirmi günün sonunda bırakayım. Buna kalkışanı çok gördüm ama ne yazık ki başarabileni görmedim. Biraz kamu spotuna döndü. Buradan da mesajımızı verelim. Sigara içmeyin, sağlığa zararlıdır ve benim bu hayattaki tek pişmanlığımdır diyebilirim. Yoksa diğer şeyler benim doğrum, benim yanlışım ama o lanet bir şey yani ona girmeyin. Bununla beraber bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız da bunun ancak ve ancak kademeli bir artışla gerçekleştirebileceğiniz bir şey olduğu düşüncesinden çıkın ve ders çalışmaya başlayın. Bu kötü bir şey mi ya? İnsanlar gıpta ederek beni dinliyorlar. Aa, bu adam altı ayda Türkiye üç yüz seksenincisi olmuş. Yani yüz binlerce izlenen videolarım var. Okullara, belediyelere, seminerlere gidiyorum. Yolda görüp benimle tanışmak isteyenler, bana soru sormak isteyenler, bana teşekkür edenler oluyor. Ve bunların hepsinin temelinde aylardır televizyon izlemekten ve boş boş oturmaktan içim sıkılmışken, bu dediğim olay pandemi zamanına denk geliyor. Gemiye çıkmaya ara vermiştim ve evde oturuyordum sadece, yaptığım hiçbir şey yoktu. Böyle bir durumdayken on iki Aralık gecesinde dedim ki ben ikinci üniversitemi okuyayım. Ve hiç ders çalışmayan biriyken harıl harıl ders çalışmaya başladım. Neyine nasılına bakmadan direkt icraate geçerek. Şurada dokuz ay gibi bir zamanım var. Yani fena mı olur sen şu dokuz ayda bunun gibi bir değişim yaşasan ve gerçekten elini taşın altına koysan, ondan sonra senin hakkında deseler ki ya bu adam başardı, bu kız başardı. Hiç biz bunu ya dersle mersle alakası yok zannediyorduk ama valla nasıl oldu anlamadık. Ve hatta size bahaneler üretsinler. Ya zekiymiş demek. Ya kafa var, kafa varmış onda. Böyle size kötü yorumlar yapanlar, ya bu başaramaz diye arkanızdan konuşanlar o günden sonra deseler ki mesela ya ben biliyordum zaten bunda bu cevherin olduğunu. Ben ona hep inanıyordum, hep söylerdim öyle. Bu, bu kız kazanacak diye, bu çocuk kazanacak diye ben hep söylüyordum. Bak işte sözüm doğru çıktı falan diye utanmaları gerekirken sizin üzerinizden hava atmaya çalışsalar mesela. En keyif aldığım şeylerden bir tanesi de bu oluyor genelde. Ama videonun başında yanlış konuya girdim dediğim yer aslında burada da sonuna güzel bir bağlama oldu. Yani bazen beni gördüklerinde bir grup diyor ki ya abi sen çok zekiymişsin yani normal birinin yapabileceği bir şey değil bu. Ultra bir zeka var sende. Ama yirmi dokuz yaşına kadar <laughs> niyeyse kimsenin bundan haberi yoktu. Bir başka grup diyor ki mesela ya abi sen demek ki çok hızlı öğreniyorsun. Böyle hoca anlatıyor sen tıp diye anlıyorsun. Ha tabii canım. <laughs> Aynen öyle, kolay her şey zaten. Çünkü karşısında bilgili birini gördüğün zaman o başta dediğim mevzu gerçekleşiyor. Şunu yaşadım mı bilmiyorum mesela. Bir şey var. Basit olduğuna da eminsin ama anlamıyorsun. Ve diyorsun ki kalemi kitabın üzerine fırlatıp ya ben geri zekalıyım. Benim kafam hiçbir şeyi almıyor. Ve bunu düşünürken eğer başına geldiyse en azından diğer üç milyon herkes anlıyor da bir sen anlamıyorsun gibi düşünüyorsun ya. İstisnasız o sınava hazırlanan herkes en az birkaç kez bu anı yaşıyor.
Derece öğrencileri de dahil. En azından bunu kendim için ve muhabbetim olan derece yapmış ki çevrem az değil bu konuda, kişiler için net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü o istek var. Bir, hemen hallolsun, bir anda hallolsun. Ve olmaması durumu sana yetersiz hissettiriyor. Ya da ders çalışmak, buna vakit ayırmak, emek vermek zor geliyor da kendine bir bahane arıyorsun. Ya diyorsun ki bak işte denedim olmadı. Ama bir şey için denedim de olmadı demek bu kadar kolay değil. Aslında bununla ilgili de çok güzel bir hikaye var da muhtemelen video birazcık uzun oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve şimdiden başarılar.